Selamlar, bugün size öyle bir hikaye anlatacağız ki hem çok güleceksiniz hem de belki biraz düşüneceksiniz. Konumuz bir espriyi anlamanın bazen neden bu kadar uzun sürdüğü. Şöyle bir düşünün. Hani bazen olur ya, espri yapılır, herkes güler. Siz de bir iki saniye sonra aha tamam dersiniz. Peki ya bu süre tam bir gün olsaydı? Bir gün? Yok artık diyorsunuz değil mi? Vallahi bir espri için yirmi dört saat bekleyen bir kahramanımız var bizim. İşte karşınızda zamanlama konusunda kendine has bir tarzı olan Eşek Şaban. Hikayemiz, muhasebeci Mehmet Bey'in sakin bir cumartesi sabahı kafa dinlemek için hayvanat bahçesine gitmesiyle başlıyor. Kuş sesleri, huzur falan hayal ediyor tabii. Ama belli ki o gün aradığı huzuru pek bulamayacak, benden söylemesi. Mehmet Bey kapıdan içeri bir giriyor ki o da ne? Ortalık yıkılıyor ama öyle hayvan sesleriyle falan değil. Bildiğiniz kahkaha sesleriyle. Bütün hayvanat bahçesi ama hepsi katıla katıla gülüyor. Ne yani, aslanlar kükremek yerine ha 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 diye mi bağırıyor? Aklım almıyor. Sadece aslanlar mı? Keşke. Maymunların gözünden yaş gelmiş gülmekten, filler hortumlarını tuta tuta nefessiz kalmış. Dur, daha bitmedi. Piton yılanları gülmekten yerlerde kıvranıyor, pandalar sırt üstü yatmış yuvarlanıyor, hatta ve hatta timsahlar bile kıkırdıyormuş. Bir düşünsenize, kıkırdayan bir timsah. Gözümde canlandıramıyorum bile. Mehmet Bey şaşkın şaşkın etrafa bakarken bu kahkaha selinin nereden geldiğini anlıyor. Tabii ki de hayvanat bahçesinin ünlü stand-upçısı, beyefendi kişiliğiyle tanıdığımız Zürafa Zülfü yine sahnedeymiş. Anlatmış fıkrasını, koparmış herkesi. Bütün hayvanat bahçesi gülmekten kırılırken Mehmet Bey'in gözüne partiyi bozan biri takılıyor. Herkes yerlerde, bir tek o gayet sakin, hatta biraz somurtkan. Hmm, kim acaba bu gizemli arkadaş? Evet, tahmin ettiniz. Bu tepkisiz kahramanımız Eşek Şaban. Öylece yatıyor, düşünceli düşünceli bakıyor. Mehmet Bey merak edip bakıcıya soruyor. Bir şey mi var, hasta mı diye. Bakıcının cevabı efsane. Yok yok, o iyi. Sadece Zülfü'nün esprisini anlamadı galiba. Vah Şaban'ım, timsahın bile anladığı espriyi sen nasıl anlamadın be kardeş? Tabii Mehmet Bey'in aklına takılıyor bu durum. Ertesi gün, yani pazar sabahı, merakına yenik düşüp kendini yine hayvanat bahçesinde buluyor. Ama bu sefer karşılaştığı manzara dünkünden bile daha acayip. Hani daha ne kadar tuhaf olabilir diyorsunuz ama oluyor işte. Dün kahkahadan yıkılan hayvanat bahçesinde bugün derin bir sessizlik hakim. Çıt çıkmıyor. Bütün hayvanlar gülmekten yorgun düşmüş, sızıp kalmış. Ama tabii ki bir kişi hariç. Dün surat asan Şaban bugün tek başına kahkahalar atıyor, diğer herkes uyuyor. İnanılmaz bir ters köşe. Aynen öyle. O mezarlık sessizliğini tek bir ses, ama ne ses, yırtıp geçiyor. İ ha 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 ha! Ahahaha! Ay çok iyiymiş. İşte tam olarak bu ses. Şaban sonunda espriyi anlamış.
Tabii Şaban'ın bu gecikmeli aydınlanması yorgun argın uyumaya çalışan diğer hayvanları pek de memnun etmiyor. Uykulu bir maymun gözünü şöyle bir aralayıp homurdanıyor. Of be Şaban, yine geç kaldın. Düşünsene, tam uykuya dalmışsın, yan komşu bir gün önceki fıkraya gülmeye başlıyor. Çekilir dert değil.
Mehmet Bey de artık film kopuyor. Meraktan çatlamak üzere yeter diyor ve doğruca müdür Zübeyde Hanım'ın odasına dalıyor. Biri bana lütfen bu hayvanat bahçesinde neler olduğunu açıklasın modunda. E haklı, ben de olsam aynısını yapardım.
Zübeyde Hanım yorgun ama bilge bir gülümsemeyle durumu özetliyor. Diyor ki, Zülfü dün çok entelektüel bir espri yaptı. Herkes anında anladı, saatlerce güldü. Ama bizim Şaban, o biraz farklı çalışır. Bütün gün, bütün gece espri üzerine kafa yormuş ve tam yirmi dört saat sonra jeton düşmüş. Bu nasıl bir adanmışlıktır ya? Adam espri üzerine tez yazmış resmen.
Evet, yanlış duymadınız. Tam yirmi dört saat. Şaban'ın bir espriyi sindirme, analiz etme ve sonuca varma süresi. Bu yavaşlık değil, bu bir sanat bence. Espriyi iliklerine kadar hissetmek istemiş. Ve işte geldik en can alıcı soruya, Mehmet Bey'in de bizim de muhtemelen sizin de aklınızdaki o tek soru, neydi bu yirmi dört saat düşünmeyi gerektiren efsanevi espri? Söyle artık, çatladık meraktan. Hazır mısınız? Sıkı durun, espri geliyor. Zülfü sormuş, neden zürafaların hiç iş görüşmesi yoktur? Çünkü onların her şey boğazlarına kadar gelmiştir. <laughs> Anladım. Boğazına kadar gelmek deyimi hem mecazi anlamda bıkmak hem de zürafanın uzun boynu. Vay be, gerçekten zekiceymiş. Şaban'ın yirmi dört saatini aldı ama değmiş. Espri güzel tabii de bence hikayenin asıl güzelliği Şaban'ın o gecikmeli ama bir o kadar da saf ve içten gelen neşesi.
Kesinlikle. Bazen en keyifli anlar böyle biraz bekledikten sonra gelenler oluyor. Hikayenin en tatlı yanı ne biliyor musunuz? Şaban o akşam Zülfü'ye gidip düşünme sürecini tek tek anlatmış. Şöyle demiş: Zülfü kardeş, önce boğaz ne demek onu düşündüm. Sonra iş görüşmesi ne alaka dedim. Sonra senin o upuzun boynun gözümün önüne geldi. Ha dedim, parçalar anca birleşti. Bu ne kadar saf, ne kadar dürüst bir yaklaşım.
İşte bu hikayenin bize anlattığı da tam olarak bu. Hayatta önemli olan bir şeyi ne kadar hızlı anladığın değil, anladığın zamanki o saf mutluluktur. Şaban'ın yirmi dört saatlik emeğin ardından attığı o kahkaha belki de dünkü o curcunadan çok daha kıymetliydi. Unutmayın, bir espriyi geç anlarsanız sakın üzülmeyin. Belki de en güzel, en içten kahkaha sizinki olacaktır. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.